Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. Fransızcadan Türkçe'ye çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serinin 79. videosuyla karşınızdayım. Bu seride 100 tane video var. Her videoda 3 farklı cümleyi inceleyerek tercüme ediyoruz. Toplamda 300 cümle çalışıyoruz. Haydi başlayalım. Videomuzun birinci cümlesi Souhaitons que tout aille bien. Şimdi basit bir cümle ama bizim için önemli birkaç şey içeriyor. Bakmamız gereken şey aslında burası. Buradaki fiil aller fiili. Aller fiili hangi zamanda çekilmiş ya da hangi kipte çekilmiş? Le subjonctif ya da subjonctif présent diyebiliriz şöyle. Yani istek dilek kipinde çekilmiş. Fiil çalışmaları yaptığımız seriyi takip edenler bilir ki fiili istek dilek kipinde çekebilmemiz için öncesinde istek dilek belirten bir giriş olması lazım. O da burada fiilimiz souhaiter fiili. Souhaiter dilemek ve arzu etmek demek. Peki souhaiter fiili hangi zamanda çekilmiş ya da hangi kipte? Bakın nasıl bitiyor? Souhaitons diye bitiyor. Emir kipinde çekilmiş ve nous şahıs zamirine göre çekilmiş. Emir kipinin Fransızcası impératif. Impératif présent diyebiliriz. Zira emir kipinin présent çekimi. Hemen burada bir que var. Yine fiil çekim çalışmaları yaptığımız seriyi takip edenler biliyor. Que var çünkü Türkçesini şöyle düşünün. Mesela souhaitons que, dileyelim ki gibi gittiğini düşünün. Buradaki ki'ye karşılık olarak da fiilin kendisinde, çekiminde que var diye düşünün. Burada bir tout var. Şuraya alalım. Türkçe'ye tüm, bütün ve her şey karşılıklarını verir. Hatta hepsi, onu da yazalım. Ve cümlenin sonunda da bir zarf var. Bien bir zarf, iyi bir şekilde demek aslında. Tercüme ederken iyi diye bir karşılık yazabiliriz. Zarf olduğuna göre eylemi nitelendiriyor olması lazım. Şuraya yazalım. Eylemi, fiili nitelendirir diye.
Cümlemizin bütün öğelerini çıkarttık. Şuradan tercümesini yazalım. Önce souhaiter fiilinin emir kipinde nous şahıs zamirine göre çekimini alalım. Dileyelim. Que, dileyelim ki, tout, her şey, bien, iyi, aille, gitsin. Sübjonktif yani istek dilek kipinde fiilleri il, el şahıs zamirine göre çektiğimizde Türkçe'ye sin, sın gibi bir karşılık verdiğini de aklımızda tutalım. Geldik videomuzun ikinci cümlesine. Yine kısa bir cümle. Je veux que tu sois heureuse. Bakalım bu cümleden neler çıkartabileceğiz. Yine önce fiilin çekimine bakalım. Sois dediğimiz aslında être fiili yani olmak fiili ve yine le subjonctif'te çekilmiş. Subjonctif yani istek, dilek kipi, istek dilek kipinin présent çekimi diye düşünebiliriz. Ve birinci cümlede olduğu gibi istek dilek belirten bir giriş olması gerekiyor. Bakın burada. Aslına bakarsanız şuradaki fiili bir ayrıca alalım. Fiilimiz vouloir yani istemek. İstemek fiili présent'da çekilmiş. Présent de l'indicatif de diyebilirsiniz. Yani Türkçe'ye hem geniş zamanı hem de şimdiki zamanı veren zamanda. Hangi şahsa göre çekilmiş? Je şahıs zamirine göre. Je ben demek. Buradaki que'nün fiillerin sübjonktifte çekilmesi için gerekli bir parça olduğunu düşünelim. Burada tu var. Türkçesi sen ve cümlenin sonunda da bir sıfat var. Heureuse, mutlu demek. Sıfat cümlede bu şekilde akorlandığına göre ve tu şahıs zamirine gönderme yaptığına göre demek ki bu cümleyi ben bir kadına yönelik oluşturuyorum, kuruyorum. Yani tu şahıs zamirini gönderme yaptığı kişi, sen dediğimiz kişi bir kadın. Bunu anlıyoruz. Sıfatın akorlarını da şuraya yazalım. Sıfatı heureux diye bıraksaydık, maskülin singulier ve sonu zaten x ile bittiği için bir şey ekleyemeyiz. Yine heureux diye tutarsak maskülin pluriel yani eril ve çoğul.
Cümlede geçtiği gibi yazarsak heureuse diye feminin singulier yani dişil ve tekil ve sonuna bir tane s getirirsek feminin pluriel yani dişil ve çoğul halini buluruz. Hepsinin anlamı aynı, mutlu demek. Şimdi yazdığımız bu ek bilgiyi bir çerçeve içine alalım şöyle. Ek bilgi işaretimizi koyalım. Artık cümlemizin tercümesini yapabiliriz. Şuradan yazalım. Önce je şahıs zamirini alalım. Ben, vouloir'ın présent çekimi, ben isterim, que isterim ki, tu sen, heureuse mutlu, sois ol. Nokta koyup cümlemizin tercümesini tamamlıyoruz. Geldik videomuzun üçüncü ve son cümlesine. Il est nécessaire que tu sois fort dans la vie. Yine cümlemize şuradan başlayalım. Buradaki fiil être fiili yani olmak fiili ve yine sübjonktifte çekilmiş. Şöyle yazalım. Sübjonktif Türkçe'ye istek, dilek kipini veriyor. İstek, dilek kipi. Ve hangi şahıs zamirine yönelik çekilmiş? Tu şahıs zamirine yani sen. Fiili sübjonktifte çektiğimize göre sübjonktif gerektiren bir yapı olması lazım öncesinde. O da bakın burada. Il est nécessaire que gereklidir, gerekir ki karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Bakın burada da bir sıfat var. Fort. Güçlü demek. Sıfat bu şekilde akorlanmış. Sıfatın diğer akorlarını da yazalım. Cümlede geçtiği gibi bırakırsak maskülin singulier yani eril ve tekil bir isme, fort dersek feminin singulier dişil ve tekil bir isme göre değiştirmiş oluruz. Demek ki bizim bu cümlede tu diye bahsettiğimiz yani sen diye cümleyi oluşturduğumuz kişi bir erkek ya da genele hitap ediyoruz gibi de düşünebiliriz. Dans bir prepozisyon yani bir edat, Türkçe'ye de da ve içinde karşılıklarını verir. Son olarak ne var? Şöyle alalım. La vie var, hayat. Cümlenin bütün öğelerini çıkarttık. Artık tercümesini yapabiliriz. Önce il est nécessaire que'yu alalım.
Gerekiyor ki, tu, sen, la vie, hayat, dans prepozisyonu hayatta, fort, güçlü, sois, ol, nokta koyup cümlenin tercümesini tamamlıyoruz. Bakalım nasıl olmuş. Gerekiyor ki sen hayatta güçlü ol. Şimdi biz bu şekilde bir cümle kurmayız. Ama şöyle diyebiliriz. Mesela hayatta güçlü olmalısın ya da hayatta güçlü olman gerekiyor deriz. Cümlemizin tercümesini bu diye kabul edelim. Bir defa okuyalım. Il est nécessaire que tu sois fort dans la vie. Hayatta güçlü olman gerekiyor. Ve la fin de la vidéo, yani Fransızcadan Türkçe'ye çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serinin 79. videosunun sonuna geldik. Bu videoda YDS yani yabancı dil sınavında karşınıza çıkacak sübjonktif gerektiren yapıları gördük. Cümle içinde kullanımlarının daha kalıcı olduğunu biliyorum. Bu bağlamda çalışmalar da yapıyoruz zaten. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.